İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kayseri'de MÜSİAD'ın 110. Genel İdare Kurulu programında konuştu.
Bu kabine dönemimizde ülkemiz genelinde yaptığımız operasyonlarla KOM, narkotik ve siber alanda faaliyet gösteren 1308 organize suç örgütünü çökerttik, götürüp adalete teslim ettik. Yine bu kabine dönemimizde ülkemiz genelinde sadece zehir tacirlerine karşı yaptığımız operasyonlar sonucu 85.899 şahıs tutuklandı. Suçla mücadelede bizim kadar rakamları böylesine detaylı ve şeffaf bir şekilde açıklayan başka bir ülke kolay kolay bulamazsınız.
Sözlerine devam eden Yerlikaya şunları kaydetti.
Bakın, ABD Başkanı Birleşmiş Milletler kürsüsünde geçen yıl sadece ABD'de 300 bin insanın uyuşturucu nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. Oysa açıklanan resmi rakamlar bunun dörtte biri kadardı. Bu rakam da çok büyük. Avrupa Uyuşturucu raporuna göre 2023 yılında uyuşturucu bağlantılı ölümlerin 1 milyon kişi başına düşen oranı Estonya'da 135, Letonya'da 129, Norveç'te 93, Türkiye'de 5,1. Biz bir rakamını bile kabul edemeyiz. Çok görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da Sultanbeyli Toplu Açılış ve Temel Atma Töreni'nde konuştu.
Aziz kardeşlerim, tüm bu gerçekler ortadayken biz bunlara millete yanlış yapmayın, biraz dürüst olun deyince beyler hemen rahatsız oluyor. Peki buradan soruyorum. Halkın parasını oy vaadiyle alıp bunları iç etmek tokatçılık değil midir? Bedava ev sözü verip sonra bir daha hiç oralı olmamak dolandırıcılık değil midir? Meydanlarda bol keseden atıp tutup sonra bunların arkasında durmamak yalancılık değil midir?
Sözlerine devam eden Erdoğan şunları kaydetti.
Öyle ya, madem yapmayacaktınız, milleti niçin umutlandırdınız? Madem çark edecektiniz, vatandaşa onca sözü niçin verdiniz? Biz bunları sizin yüzünüze çarpmayalım mı? Bunları size hatırlatmayalım mı? Bunların peşine milletimiz adına düşmeyelim mi? Kusura bakmayın. Biz milletin hak ve hukukunu korumakla mükellefiz. Bu görevimizi de Allah'ın izniyle sonuna kadar yerine getireceğiz. Aynı şekilde yargı ve emniyet mensuplarımız da vazifelerini yapacak. Buna tehditleriniz, hakaretleriniz, yargı ve emniyetimizi hedef göstermeniz engel olmayacak.
Karabük'te minibüs şoförü, rahatsızlanan yolcuyu hastaneye ulaştırdı. Öylebeli Şirinevler hattında yolcu taşımacılığı yapan Karabük Belediyesi minibüsüne binen yolcu, bir süre sonra fenalaştı. Yolcuların durumu fark ederek bilgi vermesi üzerine minibüs şoförü Uğur Dereli, yolcuların da onayıyla güzergahını değiştirerek Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gitti. Hastanenin acil servisi önüne getirilen yolcu, sağlık personeline teslim edildi. O anlar, araç içi kamerası tarafından görüntülendi.
Kafasını yere bırak abla, ben yana geçeyim.
Siirt'te, Gazze'ye insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan ve İsrail'in saldırısına uğrayan Küresel Sumud filosuna destek için bir araya gelen vatandaşlar, Botan Çayı'na açıldı. Filistin'e Destek Platformu tarafından düzenlenen programda, Ilısu Profesör Doktor Veysel Eroğlu Baraj Gölü Havzası'nda kalan Botan Çayı, Tahta Mendik mevkisinde vatandaşlar, Sumud için özgürlüğün dalgaları sloganıyla bir araya geldi. Siirt Üniversitesi Kano Sup topluluğunun da destek verdiği programda, kano ve botlara Türk ve Filistin bayrakları asıldı. Burada bazı vatandaşlar bot ve kanolarla çaya açıldı.
Tamam, siz bunu verirsiniz.
Filistin'e Destek Platformu Sözcüsü Özgür Ögetürk, grup adına yaptığı açıklamada, onurlu bir direnişe desteği hep birlikte haykırmayı amaçladıklarını söyledi. Herkesin bu filonun amacına ulaşması ve ablukanın kırılması için elinden gelen desteği vermesi gerektiğine dikkati çeken Ögetürk, bu amaçla sosyal medyada, sokakta ve her yerde Gazze'nin onurlu mücadelesinin anlatılması ve işgale karşı duruşun her gün daha güçlü bir şekilde sürdürülmesi gerektiğini vurguladı.
İşgalciler tonlarca ağırlıktaki bombaların ve insanlık dışı saldırılarının yanında insani yardımların girişini de engelleyerek açlığa da Gazze'de bir silah olarak kullanıyor. Mavi Marmara ile başlayan Vicdan, Madlen, Hanzala gemileriyle ve Sumud filosuyla devam eden bu vicdan hareketi bugün Özgürlük filosu ile yoluna devam ediyor. Her birimiz bu filonun amacına ulaşması ve bu ablukanın kırılması için elimizden gelen desteği vermeliyiz.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu bir çocuk yaralandı. İpekyolu Caddesi'nde sürücüleri öğrenilemeyen 06 BM 9297 ve 54 HC 363 plakalı otomobiller çarpıştı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan bir çocuk Yüksekova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Samsun'da düzenlenen operasyonda otomobilin yakıt deposuna gizlenen uyuşturucu ele geçirildi. Bir zanlı gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, il dışından uyuşturucu getirileceği bilgisi üzerine takip edilen otomobili Havza ilçesinin girişinde durdurdu. Narkotik dedektör köpeği Çakı ile araçta yapılan aramada, yolcu koltuğunun altındaki yakıt deposunun içinde zulalanmış 302 gram sentetik uyuşturucu bulundu. Operasyonda gözaltına alınan araç sürücüsü YG emniyete götürüldü.
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Adana'da hastaneye götürülmek üzere taksiye bindirilen hamile kadın, yolda doğum yaptı. Seyhan ilçesi Sümer mahallesinde yaşayan hamile bir kadın, dün doğum sancısı çekmeye başladı. Sancılarının artması üzerine aile, bölgedeki taksi durağını arayarak eve araç çağırdı. Duraktan yönlendirilen şoför Samet Aygün, 30, hamile kadını hastaneye götürmek üzere yola çıktı. Ancak yolculuk sırasında annenin sancıları şiddetlendi. Takside, anne hastaneye ulaşamadan erkek bebeğini sağlıklı bir şekilde dünyaya getirdi. Bebeğin göbek kordonu, hastane önüne ulaşıldığında sağlık ekiplerince araçta kesildi. Hastanede yapılan kontrollerin ardından bir süre gözetim altında tutulan anne ile Yesen ismi verilen bebek daha sonra taburcu edildi. Artık ailenin tüm taksi binişleri ücretsiz olacak. Taksi şoförü Samet Aygün, gazetecilere doğuma tanıklık etmenin şaşırtıcı olduğunu söyledi. Yardımcı olabildiği için mutlu olduğunu belirten Aygün, şöyle konuştu.
Geldi, hemen beni adrese yönlendirdi. Adresten aldım hastayı. Yolda giderken Mars Hastanesi'ne yolda doğum gerçekleşti. Arkadan bir bebek sesi geldi falan, hepimizin el ayağı dolaştı. Bir şoka uğradık. İşte ondan sonra hastaneye vardık. Hemşireler geldi, taksinin içerisinde kordonu kestiler. Anlatılmaz yani, o an yaşanır. Çok mutlu oldum. Çok dehşet verici. Elim ayağım boşandı yani. Yesen Bebek ve ailesine Türk Hava Yolları'nın uyguladığı tarifenin aynısını biz Evren Taksi ailesi olarak da uygulayacağız. Bütün taksi ücretlerimiz o aileye ücretsizdir. Bu olay ilkti ve unutulmaz bir andı. Annenin ve bebeğin durumu çok iyi.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Yozgat Şubesi, Filistinli çocuklar için çiz etkinliği düzenledi. Belediye binası önündeki alanda gerçekleştirilen etkinliğe aileleriyle katılan 20 çocuk, yere serilen rulo kağıda Filistin temalı resimler çizdi. Çocuklardan bazıları Filistin bayrağı ve zeytin dalları çizerken bazıları ise Özgür Filistin, Çocuklar Ölmesin gibi mesajlar yazdı. Burada gazetecilere açıklamada bulunan İHH Yozgat Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Fatih Cankurtaran, Filistinli çocukların, annelerin sesini duyurmak için bu etkinliği düzenlediklerini söyledi. Filistinlilerin sadece vatanlarını savunmadıklarını, tüm insanlık için destan yazdıklarını belirten Cankurtaran, Rabbimizden niyazımız bu zulüm ve işgalin en kısa zamanda son bulmasıdır, dedi. Etkinliğe katılan 4. sınıf öğrencisi Salih Emir Caykın ise, Filistinli kardeşleri için resim çizmeye geldiğini ifade etti. Onların yaşadığı zulme çok üzüldüğünü dile getiren Caykın, bir gün onların da kendileri gibi gülüp oynayacaklarını belirtti. Etkinlik gün boyu devam edecek.
Rabbim Filistinli, Gazze'li kardeşlerimizden razı olsun.
Onlar sadece kendi vatanlarını savunmuyorlar. Tüm insanlık için de destanlar yazıyorlar. Bugün burada Filistinli çocukların, annelerin ve zulüm altındaki tüm kardeşlerimizin sesini duyurmak, onların haklarının teslim edilmesi ve bu zalimce saldırıların sona ermesi için Filistinli çocuklar için çiz etkinliğinde bir araya geldik. Çocuklarımız ve gençlerimiz dualarını, temennilerini ve zalimlere karşı duruşlarını tuvallere resmetti. Rabbimizden niyazımız bu zulüm ve işgalin en kısa zamanda son bulmasıdır.
Biz buraya bugün Filistinli kardeşlerimiz için resim çizmeye geldik. Onlar da bizim gibi gülüp oynasınlar. Onların çekmiş olduğu zulümlere çok üzülüyoruz. İnşallah onlar da bir gün bizim gibi gülüp oynayacak.
İsrail tarafından uluslararası sularda saldırıya uğrayıp alıkonulan Küresel Sumud Filosu'nda yer alan aktivistleri getiren Türk Hava Yolları uçağı İstanbul Havalimanı'na indi. İsrail'in Eilat kentindeki Ramon Havalimanı'ndan hareket eden Türk Hava Yolları uçağı saat 15.50'de havalimanına ulaştı. Küresel Sumud Filosu teknelerinde yer alan, aralarında 36'sı Türk, 23'ü Malezyalı'nın olduğu toplam 137 kişi bu seferle İstanbul'a geldi. Aktivistler, İstanbul Havalimanı VIP salonunda bazı yetkililer ve çok sayıda kişi tarafından karşılandı.
Kulak kulak bildiğimiz kulak kaya. Ben de tanımıyorum.
Zonguldak'ta kaza yapan otomobildeki bir iyi çocuk, iki kişi yaralandı. Kapuz Caddesi'nde kent merkezi istikametine giden KÇK'nın kullandığı 16 LMF 70 plakalı otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Ters dönen araçta bulunan sürücü ile çocuğu evaku yaralandı. Vatandaşlar tarafından otomobilden çıkarılan yaralılar, olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hemzemin geçide düşmekten son anda kurtulan otomobil, çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldı. Trabzon'da 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlikte, öğrenciler köpek kulübelerine renk kattı.
Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nca 15 Temmuz Şehitleri ve Hürriyet Parkı'nda düzenlenen etkinlikte, Sahipsiz Hayvanlar Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi, Kamu Kurum Müdürlükleri ile Hayvanları Koruma Dernekleri bir araya geldi. Merkezden ve derneklerden getirilen kediyle köpeklere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Çocuklar da severek besledikleri köpeklerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Etkinlik kapsamında alandaki köpek kulübeleri, Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerince resimlerle renklendirildi, köpeklere rengarenk yaşam alanı sağladı. Trabzon Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencilerince müzik dinletisinin de sunulduğu etkinlikte, katılımcılar keyifli anlar yaşadı. Bursa'nın Osmangazi ilçesinde, husumetli iki grup arasında çıkan bıçaklı ve silahlı kavgada 4 kişi yaralandı. Aktar Hüssam Mahallesi Ahmet Hamdi Tanpınar Caddesi'nde, takı ve aksesuar satışı yapan iki işletmenin çalışanları arasında tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek MT, Okoş ve FŞ, bıçak ve sopalarla karşı tarafın sahibi Kiçü ile çalışanları S ve EK'nin üzerine yürüdü. Arbede'de Kiçü bıçakla yaralanırken, SE iş yerindeki pompalı tüfekle ateş etti. Saçmalar MT, Okoş, FŞ ve KÇ'yi vücutlarının çeşitli yerlerinden yaraladı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından hastanelere kaldırıldı. Emniyet ekipleri kavgaya karışan iki kişiyi gözaltına aldı. Olayın soruşturması sürüyor. Tokat'ta jandarma ekiplerinin yaptığı kontrolden önce otomobil sürücüsünün değiştirilmesi drone kaydedildi. Alınan bilgiye göre 60'e 289 plakalı otomobili kullanan SY, jandarma ekiplerinin uygulama yaptığını fark edince yol kenarında durdu. SY araçtan inerek arka koltuğa geçti. Arka koltukta oturan kişi ise sürücü koltuğuna oturarak yoluna devam etti. Araçta sürücü değişikliği yapılması, jandarmanın drone yaptığı denetim sırasında fark edildi. Jandarma ekibince durdurulan araçta bulunan SY'ye ehliyetsiz araç kullanmaktan 18.700 lira para cezası uygulandı. Diğer kişi hakkında da yasal işlem başlatıldı.